Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz, bizleri şımartmanız olacak arkadaşlar. Çünkü ihtiyacımız var. Şımartma derken hemen ifade edeyim. Ben bir gazeteci olarak yirmi beş yıla aşkın bir süredir yapmış olduğum bu meslekte öngörülerimle beraber diğer arkadaşlarım arasından hep sıyrılmışımdır. Sıyrıldığım gibi de ifade ettiğim üzere bu sezonun şampiyonunun Fenerbahçe olacağını ve bu konuda geri adım atmayacağını ve sağlam adımlarla ilerleyeceğinden hep bahsetmiştim. Ve hala sözümün arkasındayım. Sezonun şampiyonu Fenerbahçe olacak. Bakın dört büyükleri de işleyen bir kanal sahibiyim, bir gazeteciyim. Fakat net ifadeler kullanmaktan kaçınmıyorum. Hani biraz daha az izlenirim, biraz daha tribünlere oynayarak daha fazla izlenme derdim yok. Çünkü gördüğümü söylemekten kendimi alıkoyamıyorum. Yani ağzıma ket vuramıyorum. Böyle desem yeridir. Fenerbahçe bu sezon ligde, kupada, her yerde bütün hedefleri alt üst ederek yoluna devam etmeye çalışıyor. Öncelikle o yüz üç gollük rekorda bu sezon kırabilirler ki böyle bir niyetleri de var. Bunu da belirteyim. Bakın nereye geleceğim. Şimdi göstere göstere transferlerini de yaptı. Yani bu sezon Fenerbahçe diğer takımlara nazaran oldukça hazır bir şekilde ve kararlı bir şekilde ilerliyor. Hem hazır hem kararlı ve transferlerini daha sezon açılır açılmaz, yani dönem başlar başlamaz bu devre arası peşi sıra gerçekleştirdi. Hedefini gösterdi, kaçınmadı. Selahattin Baki biz istersek alırız dedi. Kimseden korkmadı, çekinmedi. Hani bazen temkinli yaklaşırlar. Niye? İsim gündeme düştüğü zaman fiyatı artabilir, başka şeyler olabilir. Hani menajer cambazlıkları olabilir. Ama Fenerbahçe söz aldığı için ve emin olduğundan dolayı transferler konusunda oldukça net davrandı ki hani Selahattin Baki de bu konuda oldukça net ifadeler kullanmıştı. Şimdi ilk etapta devre arasında üç transfer gerçekleşti. Diğer takımlar hala ilk transferini yapamadı ki yapacaklar tabii ki. Ama Fenerbahçe'nin ne kadar hazırlı, planlı geldiğinin bir göstergesi yapılmış olan bu transferler. Ayrılıklar olacak arkadaşlar. Son güne bakın ki hani Türkiye'de devre arasında dokuz Şubat'ta transfer dönemi sona erecek. Avrupa'da bir, iki, üç gibi hani Şubat'ın ilk haftasında sona ereceğini söyleyebiliriz. Ülke ülke değişecek. Bu doğrultuda öncelikle ne yaptı? Bonucci kadrosuna kattı. Biz Bonucci'yi atladık, yalan söylemeyeyim. Yani onu göremedik. Yani sızdırılmayan belki de tek transfer oldu. Avrupa basını takip ediyoruz. Fenerbahçe kaynaklarımız var. Menajer dostlarımız, spor adamı dostlarımız var ama Bonucci transferinde Fenerbahçe herkese çalım attı. Diğer taraftan Krunic, yani söylemekten gına gelmişti. Dilimiz yorulmuştu. Transferi bitirdi. Sonra Çağlar Söyüncü.
İfade ettiğim gibi Beşiktaş talip oldu. Beşiktaş'ta yetkililer açıkladı. Konuştuk ama oyuncu Fenerbahçe'ye söz verdiğini ve Fenerbahçe'ye gitmek istediğini bize söyledi demişti. E bunun doğrultusunda Porto'nun da Milan'ın ben yem olarak gördüm arkadaşlar. Fakat Porto ciddi şekilde ilgileniyordu. Olumsuz bir geri dönüş alınca kimden? Çağlar'dan ve aradan çekilmek zorunda kaldı ve tek seçenek Fenerbahçe kalınca oyuncu sezon sonuna kadar sarı lacivertli formayı giymek üzere Türkiye'ye geldi. Hayırlı uğurlu olsun ki Çağlar'ı da bir aydan beri konuşuyorduk zaten. Burada neyi ifade etmek istiyorum? Fenerbahçe göstere göstere transfer yapıyor. Pekala, ayrılacaklara şöyle bir değineceğim ama kısa değineceğim. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi Crespo konuştu. Nerede konuştu? Ülkesi Portekiz'de, Portekiz basınında konuştu ve transferiyle ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki Fenerbahçe bana gelen iki teklifi reddetti. Saygı duyuyorum dedi. Kal derlerse kalırım, git derlerse giderim. Yani zorluk çıkarmam demek istiyor. O Crespo bu sezon ne yaptı? Fenerbahçe formasıyla on yedi maça çıktı ama bir gol bir asistlik katkı sağladı. Hani Fenerbahçe niye red cevap verdi? Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan bir futbolcuya neden hayır dedi bu transferi? Demek ki daha düşük bedellerle teklifler getirdikleri için. Fenerbahçe'nin yedekleri bile kıymetli arkadaşlar. Yani böyle yabana atılmayacak durum. Pekala, İsmail Yüksek'e gelelim. İsmail Yüksek'le ilgili Lyon bastırıyor. Diğer tarafta Marsilya devreye girdi. İki Fransız ekibi ve Fransızlar da bu haberi defalarca servis ettiler. Yorulmadılar. <laughs> Kabul etmiyorlar. Yani bu transferi yapmak istiyoruz diyorlar. Hala pes etmediler. Ve Fenerbahçe yönetimi bu konuda ikiye ayrıldı. Neden ikiye ayrıldı? Biri diyor ki, yani birileri tıpkı sezon başında ifade ettiğim gibi en başta hani İsmail Kartal göreve getirilecek, Fenerbahçe yönetimi bu konuda ikiye ayrıldı. Jesus'un gitmesini istiyor, Kartal'ın gelmesini istiyorlar ve Kartal göreve geleceğinde bahsettiğim gibi şimdi İsmail Yüksek üzerinde bazı fikir ayrılıkları var. Kimisi diyor ki satalım çünkü değerini buldu. Kimisi hayır şampiyonluğa gidiyoruz. Aman ha şu anda zaten Fred sakat, bir orta saha sıkıntısı daha çekmeyelim diye. Şimdi burada iki ayrılıklar söz konusu olunca oyuncu da diyor ki, bakın oyuncuya yakın kaynaklardan edindiğimiz bilgiler hem de Fenerbahçeli dostlarımızdan. Benim için sıkıntı yok. Sezon sonuna kadar kalırım. Sezon sonu transferimi gerçekleştiririm diyor. Yani zorluk çıkarmıyor. Fakat Lyon'la da şöyle bir cevap verdi Fenerbahçe. Çok istiyorsanız fiyatı yükseltin. Yani on iki değil on beşten aşağı vermeyiz diye. Biraz da hani eğer Lyon on beş verirse bakın satılacak. Ama biraz Fenerbahçe işi yokuşa sürmeye çalışıyor. Eder mi? Eder tabii ki İsmail Yüksek. Bana kalırsa Süper Lig bazında olumlu şeyler söyleyebileceğimiz üst standartlardaki futbolculardan biri olduğunu düşünenlerden biri. Ve gelelim Fenerbahçe'nin yeni transferine diyelim artık. Yeni transferine. Şimdi onu da yaklaşık on beş yirmi günden beri konuşuyoruz.
Göstere göstere geliyor. Bakın sakınmıyor, gizlemiyor. Göstere göstere biz bu transferi yapacağız diyor. Ve bölge santrafor. Çok şaşırtıcı bir durum. Yani Fenerbahçe'nin santrafora ihtiyacı var mı? Bugün istesin Benzema'yı getirir. Ama Benzema'nın gelmesiyle beraber ayrılıklar söz konusu olması gerekir. Yani Edin Dzeko'yu kesip de Benzema'yı oynatmak veya Benzema'yı kesip Edin Dzeko'yu oynatmak, oynatmamak arasında sıkıntılar takım içerisinde baş göstereceği için Benzema konusunda Fenerbahçe geri vites yaptı ki doğru da yaptı. Ama bir başka isim gündeme geldiydi. Dediğim gibi on beş yirmi gündür bıkmadan usanmadan da söylüyoruz. Ama bildiğiniz bir gol makinesi arkadaşlar. Sırbistan Ligi'ni alt üst eden ve kulübü Partizan'ı da şampiyonluğa oynatan bir golcüden bahsediyoruz. Sırplar bu futbolcuyu geçen sezon Japonya'dan bir nokta üç yüz elli bin avroya transfer etti. Bu sezon yirmi dört karşılaşma ki bunun on sekizi lig mücadelesi, on beş gol beş asistle beraber oynayan bir isimden bahsediyoruz ve yaşı da yirmi dört. Balla kaymak. Ne diyeceksiniz? Tıpkı Szymański transferinde olduğu gibi geleceğe yatırım olarak yapılan bir transfer. Bunu Fenerbahçeli dostlarıma sordum. Fenerbahçe'nin bu oyuncuyu kaçırmak istemediğini ve dediğim gibi Szymański'de olduğu gibi bugün al, yarın kazan, bugün de kazan formülü, yani kazan kazan formülü için bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Selahattin Baki'nin yakın bir tarihte Sırbistan'a gideceğini de öğrendik arkadaşlar. Bu transfer için gideceğini de öğrendik. Pekala, olay ne? Sırplar servis ediyor. Bizler de içeriden bilgiler alıyoruz. Fenerbahçe altı milyon avroluk bir teklif sunmuş. Sırpların deyimine göre, haberine göre red cevabı almış. Pekala. Durdu mu? Durmadı. İkinci bir teklifle gidiyor. Teklifte bu sefer yedi buçuk milyon avro. Şimdi oyuncuya onlara göre iki kulüp daha talipmiş. Biri Torino, diğeri de Sevilla. Onlara göre böyle ama en ciddi teklif Fenerbahçe'den geldi. Şimdi Sırplar yine duyurdu. Fenerbahçe ikinci bir teklifle geliyor. Bu defa işi bitirecek. Fenerbahçe kaynaklarımızda diyor ki evet, ikinci teklifi sunuyoruz ve Selahattin Baki'yi gönderiyoruz. Yani bu transferde eli kulağında biteceğini ifade ederek videomu daha fazla uzatmaksızın burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.